Arkadaşlar Georgopol bana karşı saygısı son derece sonsuz bir yer. Ve ben de ona karşı saygısızlığımı bozmuyordum hiçbir zaman. Bozmayı da düşünmüyorum. O yüzden bugün yine Georgopol'dayız. Oy, benden önce inenler var. Kardeşim selamı. Oğlum, oy, burası kalabalık lan, ne oluyor? Georgopol. Sen Georgopol'sun. Eskisi gibi aynen hep tam gazlayalım kanka. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi ortalığı yıkacağız. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Dört diyemiyorum çünkü bir mermi kaldı. O da önümde. Şunu, şunu bot dur. Arada kaçıyor. Ya onu vurduğum zaman dört kilim olacak direkt arkadaşlar. Son tim. Üzüldüm. Ne oluyor oğlum? Bir şey söyleyeceğim de. Oğlum ben nereyi vuruyorum? Ne yapıyorum benim? Buradaki vurduklarım bile kalktı herhalde ya. Lan nereye geldim ben? Abi karıştırdım ortalığı ya. Karıştırdım ortalığı. Ya buradaki adamlar ne oldu? <laughs> Videoyu siz geri sardırıp izleyebiliyorsunuz arkadaşlar ama ben bilmiyorum ne olduğunu. Kafa gitti. Oğlum bir sürü adam vurdum ben. Gördüm seni. Burayı hatırlıyor musunuz? Bir bombayla üç kişi aldığım yer. Bu sefer de iki kişi alacağım. Anında yazıyorum buraya bak. Bir. İki alamadım ama olsun. Oy.
Değişik ve zorlu. Seviyorum Georgopol'u. Lan, lan kafiyeli bir şey uydurdum orada sanki. Şunu at, bunu at, bunu at. Arkadaşlar buradan hızlıca uzama zamanı geldi de geçiyor bile. Ay fişek. Severim. Giderim. Lan bu arada ben niye ay lafını çok kullanıyorum ya. Şu iki yeleğimizi şuradan alalım. Şu kompansatörümüzü alalım. Buggy'yi de alıp oraya rush'a atalım.
Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.